Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, e-futbola gelen e, Player of the Week e, oyuncularına bakacağız. iki üç gün önce mi? Bugün cumartesi ise üç gün önce geldi. Ama ben şimdi çekme fırsatı buldum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdiden başlayalım. Burada Jordan Henderson var. Buradan şunu şöyle seksen sekiz seviye doksan yediye kadar çıkıyor. Güçlendiricili menajerlerle denediğimizde yine doksan yedi. Ruben Amorim'de kalsın yeni geldiği için. Şöyle defansı da iyiymiş bu arada. Defans ortası zaten kendisi. Tam ortası dayanıklı da iyi olması lazım. Alçaktan yüksekten pası güzel. Falsosu iyi. Top kontrolü kısaltması güzel. Şut gücü, fiziksel teması idare eder. Bu bu kadar. Ee, şimdi burada Rulli bir seksen dokuz boyunda kalecimiz var. Sıçraması yetmiş üç. Kaleci özellikleri de güzel. doksan yediye kadar çıkıyor. Şöyle diğer menajerlerde de denediğimizde yine de doksan yedi. Şimdi de Clement Lenglet diye bir futbolcu. Ona bakalım. doksan üçten doksan sekiz seviyeye kadar çıkıyor. Şöyle diğer menajerlerde de deneyelim. Ee, hmm, Ronald da düştü. doksan yediye düştü. Şöyle tek Xabi Alonso'da bakalım bir. Çıktı yine. Şöyle Deschamps baktığımızda yine düştü. Bunlar da düştü. Ruben Amorim'de bakalım dediğim gibi. Şöyle baktığımız zaman sıçraması, fiziksel temas, dengesi, oralar, ay dayanıklılığı oralar güzel. Kafası güzel. Sıçraması seksen dokuz. Boyu da bir seksen altı. O kadar fazla uzun olmayan oyun kurucu. Güzel bir kart olmuş yani. Şöyle bakın. Bence güzel bir kart. Ee, şöyle Frank Anguissa'ya bakalım. doksan sekiz seviyeye çıkıyor doksan üçten bu da. Arteta, Fonseca, Flick, Ronald çıkmadı abicim. Hızı iyi, şut gücü, e, kafa vuruşları o kadar iyi değil ama sıçraması seksen iki. Fiziksel temas dayanıklılığı güzel, tam orta saha oyun tarzı olduğu için e, dayan şey defans özellikleri de bayağı güzel. Top kontrolü, top sürme, alçaktan pası da güzel. Böyle dengeli dağıtılmış bir futbolcu. Şimdi paketin en yüksek seviyeli ismine bakalım. Dembele e, güçlendiricisi çalışmadığında yüz seviye. Arteta'da yüz, Fonseca'da doksan dokuza düştü. Flick'te yüz, Ronaldo'da yüz. Şöyle yine Ruben Amorim'de, hatta bir de Xabi Alonso'da bakalım. Xabi Alonso da doksan dokuza düşüyor. Ruben Amorim güçlendirici çalıştırdığımızda da bakalım diğer menajerlerde.
yüz bir çalıştırdığımızda. Hız, hızlanma, şut, güç, denge, dayanıklılık güzel. Bitiriciliği seksen altı. E, top kontrolü, top sürmesi güzel. Pasları yetmiş dokuz. E, yarının ortası var mı bu kartın? Yarının ortası da var. Kötü orta açmaz, iyi de orta açmaz yani. yetmiş dokuz çünkü. Bilmiyorum, güzel bir kart ama. yüz bir. Burada ikinci en yüksek seviyeli futbolcu Rafinha var. Rafinha güçlendirici çalışmanında doksan sekiz, Amorim'de, Arteta'da doksan sekiz, Fonseca doksan sekiz, Flick doksan sekiz, Ronaldo doksan sekiz. Çalıştığında da diğerlerine bakalım. Şöyle. Fonseca'da doksan dokuza düştü. Flick de çıktı. Ronaldo da yüz. Hız, hızlanma, şut gücü, dayanıklılığı güzel. Bitiriciliği güçlendirisinden dolayı güzel. Falso duran topları var. Sıkı tutma, top sürme, top kontrolü, ofans farkındalığı da güzel. Boşluk kollayan oyuncu sol kanat olarak geldi. Sağ açık olarak gelseydi yüz üçlük olarak gelecekmiş. Bu da böyle bir kart. Bence güzel bir kart. Burada ilk defa Laimer e, sağ bek kartıyla oyunda yirmi yedi yaşında sağ bek kartı, hücumcu bek. Defans özellikleri de güzel. Hızlı doksan. Yani sağ taraf full yeşil. doksan, seksen dört, seksen bir, seksen bir, seksen iki, seksen dört, doksan dört. Defans özellikleri güzel. Alçaktan yüksekten pası da var. Falsosu düşük, iyi orta açacağını düşünmüyorum. Bu da böyle bir kart. Güzel bir kart yine. Ee, burada Ogawa'ya fazla bakmaya gerek yok. Durun şu Laimer'i diğer menajerlerde bakalım yükseliyor mu? Şöyle. Aynen arkadaşlar, hiçbirinde yükselmedi. Şöyle Ogawa'ya bakalım. yirmi yedi yaşında. doksan ikiden doksan altıya kadar çıkıyor. Kafa vuruşu iyi, sıçraması iyi. Hızı seksen beş. Böyle kötü bir kart bence. Ben sevmiyorum Ogawa'yı. Burada yaratıcı oyun kurucu olarak geldi. Ben e, verimli kanatı daha çok seviyorum. doksan dokuz seviyeli Kubo'muz var. Burada yaratıcı oyun kurucu diğer menajerlerde de doksan dokuz. Hız, hızlanması, dengesi çok iyi olan bir isim. Top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma güzel. Bitiricilik ve falso da güzel. Sağ kanat olarak geldi bu kartı. Ve ülkemizden iki tane futbolcu seçildi. Yani Süper Lig'den iki futbolcu seçildi. İlki Barış Alper. Çok hızlı bir futbolcu. Diğer menajerlerde de bakalım şöyle.
doksan yediye düştü Arteta'da. Fonseca doksan yedi, Flick doksan sekiz, Ronald doksan sekiz. Burada Barış Alper doksan üç hız, hızlanması, doksan üç şut gücü ve dayanıklılığı güzel. E, agresifliği de güzel. seksen üç bitiriciliği, seksen beş falsosu çok düşük. Top kontrolü, top sürmesi top oralarda da var. Boşluk kollayan olarak geldi. Sağ bekten sol kanata kadar oynayabiliyor. Böyle güzel bir futbolcu. Burada Malheiro var. Kendisi doksan sekiz seviye hat-trick yapmıştı. Bir bek e, bitiriciliğini fazla yükseltmemişler. yetmiş sekiz. Dayanıklı doksan dört, hızı çok iyi. Hızlanmaz, şut gücü idare eder. E, burada agresiflik, defans özellikleri de güzel hücumcu beke göre. Yüksekten pas, alçaktan pas, top sürme, ofans farkındalık güzel. Ofansif farkındalık da güzel bu arada. Şöyle diğer menajerler Arteta'da hala doksan sekiz, doksan sekiz, doksan sekiz, doksan sekiz, doksan dokuz olmadı. Arkadaşlar e, bu kadardı. E, burada pardon, reklam girdi de burada. Özür diliyorum arkadaşlar sizden. Reklam sıklıkla giriyor bu, bu tarz uygulamalarda. Burada e, yeni gelen Kaka, e, Nedved ve Guti'nin içindeki e, futbolculara da bakalım. Burada tam ortasında Højbjerg var. En yüksek seviye doksan sekize kadar çıkmakta. Tam ortası Arteta doksan sekiz, doksan sekiz, doksan sekiz. E, hız seksen, şut gücü, dayanıklılığı güzel, defansı, agresiflik, ikili mücadele, defansif katılımı çok iyi. E, alçaktan yüksekten sıkı top tutma, top kontrolü, top sürmesi de oralarda güzel. Güzel bir kart yani. Stoperde e, pozisyon antrenörüyle oynayabiliyor. Burada Lucas Paqueta var. Yaratıcı oyun kurucu. Burada yüksek seviye yüz seviyeye kadar çıkıyor Amorim'le. Arteta yüz, Fonseca yüz, Flick yüz, Ronald yüz. Hızı iyi değil, hızlanması da düşük. E, şut gücü ve dayanıklılığı güzel. E, top kontrolü, top sürmesi, top tutma, alçaktan pas, yüksekten pas güzel. Bitiriciliği iyi değil, falsosu da var.
Güzel bir kart, yaratıcı oyun kurucu bu da. Ben şeyi tercih ediyorum. Boşluk kollayanı. Burada tam ortası Ndombele var. Ee, Arteta doksan yedi, doksan yedi, doksan yedi, doksan yedi, doksan sekiz olmadı. Şut gücü doksan üç. Çok yüksek. Burada sol tarafta top kontrolü, top sürmesi, top tutma, alçaktan pas, yüksekten pası çok iyi. Bitiriciliği düşük, şutları da e, iyi olmayabilir. Burada boşluk kollayan Bajrami diye futbolcu var. Menajerlerde bakıyoruz. Aynı. Şöyle baktığımızda yüksekten pas, alçaktan pas, top sürme, top kontrolleri iyi. Bitiriciliği iyi değil. Şut gücü, hızlanması var. Denge dayanıklılığı da var ama bitiriciliği iyi değil. Burada Bernabe var. E, Parma'nın orta sahası, orkestra şefi. Şu diğer menajerlerde de baktığımızda hala doksan sekiz. Hız var. Dayanıklılık, alçaktan yüksekten pas harici o kadar değil şeyleri yok. Böyle bu da. Burada defansif orta saha Ricci var. doksan yedi seviyeye kadar çıkıyor. Arteta doksan yedi, Fonseca doksan sekiz, Flick doksan sekiz, Ronaldo doksan sekiz. O zaman bunu Fonseca'da bakalım. Şut gücü, e, denge, hızlanma, şut gücü, denge, dayanıklılık idare eder. Orkestra şefi defans özellikleri güzel. Alçaktan yüksekten pası güzel. Sıkı tutma, top sürme oralarda var. Şöyle sol kanat ikinci en yüksek seviye futbolcu Alex Bena. En yüksek seviye yüz seviye. Sol kanatta yüz, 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 yüz. yüz bir olmadı. Hız yüksek değil yani bence bir kanadın hızı olması lazım. Ee, top kontrol, top sürme, sıkı tutma, alçaktan yüksekten pası güzel. Ortalarda güzel olacaktır. Falsosu da var. Gerinin ortası da var burada. Güzel kart, bitiriciliği seksen bir. Şutları da iyi olacaktır. Sağ ayak bir de. Ama artık paketin son futbolcusu Sano. Full dediğimizde doksan yedi. doksan sekiz olmadı. Hızı yüksek, hızlanması var. Dayanıklılığı var. Top sürmesi var. Diğer özellikleri o kadar iyi değil. Bu kadar. Bir de yeni gelen Manchester United paketine bakalım. Arkadaşlar yine reklam girdi, kusura bakmayın. Çok yani bu uygulamaları bu tarz reklamları çok veriyor. O yüzden ben bu tarz uygulamaları fazla sevmiyorum.
Tamam. Manchester United paketine de bakalım arkadaşlar son olarak. Burada Bruno Fernandes en yüksek seviye. Kendi menajerine Ruben Amorim de yüz bir seviye. Ee, Arteta'da yüz. Fonseca'da yüz. Flick'te yüz bir. Ronaldo'da yüz bir. Kendi menajerine bakalım hepsinde. seksen dört, seksen altı, seksen dokuz şut gücü falan oralar iyi. Denge, dayanıklılık yine var. Ofans farkını, top kontrol, top sürmesi, top tutma, alçaktan yüksekten pas, bitiricilik, falso duran top. Oralar çok iyi. Boşluk kollayan olarak gelmiş. yüz bir seviye güzel bir kart. Burada oyun kurucu De Ligt'ımız var. Diğer menajerlerde de baktığımızda yüz ay doksan dokuz seviye. Hızı o kadar iyi, sıçrama, fiziksel teması iyi, kafası iyi, defans özellikleri iyi bir isim. Burada Højlund var. Højlund doksan dokuza kadar çıkıyor. Diğer menajerlerde de pardon. Diğer menajerlerde de doksan dokuz. Hız, hızlanma, şut gücü, fiziksel teması iyi olan bir isim. E, ofans farkındalığı güzel, bitiriciliği seksen beş. Ben daha fazla olabilirdi bence. Sol ayakta bir doksan bir boyunda. Kafası da o kadar iyi değildi. Alejandro Garnacho burada fulllediğimizde doksan, bir dakika, doksan sekiz diyebiliyorum ben bu kartı. Aynen. Hız, hızlanma, dengesi, dayanıklılığı güzel olan bir isim. Verimli kanat. Top sürme, top kontrol, top tutma, ofans farkındalığı güzel. Bitirici daha yüksek olabilirdi bence. Güzel bir kart bu da. Genç futbolcu Yoro on dokuz yaşında doksan yedi seviyeye kadar çıkıyor. doksan yedi seviyeye kadar çıkıyor. Hızı güzel bir stopere göre. Sıçraması seksen dört biraz daha iyi olabilirdi. Fiziksel temas ve kafa vuruşu da idare eder. bir doksan oyun kurucu olarak gelmiş. Burada sağ bek Diogo Dalot doksan sekiz seviyeye kadar çıkıyor. Diğer menajerlerde de aynı. Defans özelliği iyi. Hızı çok iyi. Şut gücü ve sıçraması iyi. Dayanıklılığı çok iyi. Top sürmesi yüksekten pas, alçaktan pası da seksen. Falsosu iyi değil. Yerinin ortası da var mı? Bir dakika, bir saniye, pardon. Özür diliyorum. Yerinin ortası varsa güzeldir. Yerinin ortası var. Güzel bir kart. Andre Onana doksan yedi seviye. Şöyle diğer menajerlerde de baktığımızda yine doksan yedi. Sıçraması seksen sekiz. Yani yakalaması hariç her şey güzel. Güzel bir kaleci bu da. Marcus Rashford doksan yedi.
Diğer menajerlerde de doksan yedi. Hız, hızlanma, şut gücü çok iyi olan, denge dayanıklılığı da olan, falso bitiriciliği güzel, sıkı top tutma, top sürme, top kontrolü oralarda güzel, ofans farkındalığı da güzel. Çift vuruş, ölü yaprak, uzak mesafe, yani güzel kart. Ben beğendim. Yerin ortası var mı? Yok bu kartın. Yüksekten pası da çok kötüymüş zaten. Ee, şöyle Mazraoui'ye bakalım. Sağ bek Mazraoui. Sol bekte de oynuyor. Burada e, diğer menajerlerde de doksan yedi. Hızı var. Hızlanması, şut gücü, dayanıklılığı güzel. Defansı güzel. Top sürümü, alçaktan pası güzel. Yüksekten pası iyi olmayacaktır. Burada Mason Mount boşluk kollayan doksan yedi. doksan yedilik isim çok var ya. Ben paket sadece menajer için alabilirim. Yani menajeri güzel. Hızlanması, şut gücü, denge dayanıklılığı idare eder. Falso duran top iyi. Bitiriciliği iyi değil. Yüksekten pas, alçaktan sıkı top tutma, top sürme, top kontrolü çok iyi. Böyle bir kart. Son olarak da burada Christian Eriksen var. doksan yedi seviye zaten o da diğer menajerlerde de. Şut gücü de dayanıklılığı güzel, alçaktan yüksekten pası güzel, bitiriciliği düşük, falso duran topu iyi, top kontrolü güzel bir isim. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.